Psikopat bir karakter olacak iddiası. Sen Anlat Karadeniz'den Çukur'a bomba transfer. A T V'nin reyting rekortmeni dizisi Sen Anlat Karadeniz dizisinde Vedat karakterine hayat veren ve geçtiğimiz bölümde ölerek diziden ayrılan Mehmet Ali Nuroğlu hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sen Anlat Karadeniz'in Vedat'ı Mehmet Ali Nuroğlu hakkında herkesi şok eden gerçek ortaya çıktı. Sen Anlat Karadeniz dizisinde psikopat Vedat karakterine hayat veren ünlü oyuncu Mehmet Ali Nuroğlu'nun pazartesi akşamının reyting rekortmeni dizisi Çukur'a transfer olacağı iddia edildi. Mehmet Ali Nuroğlu'ndan o konuya açıklama geldi. Show T V'nin reyting rekorları kıran Çukur dizisi geçtiğimiz akşam elli sekizinci bölümüyle ekranlara geldi. Son bölümde Çeto karakterine hayat veren Erkan Avcı'nın öldürülmesi seyircide şok etkisi yaratırken yerine gelecek ismin de netleştiği öğrenildi. Psikopat Vedat kadroda mı? Sen Anlat Karadeniz dizisinde Psikopat Vedat karakterine hayat veren Mehmet Ali Nuroğlu'nun Kara Kuzuların başına geçeceği ve ilerleyen bölümlerde seyircileri büyük sürprizlerin beklediği iddia edildi. Sen Anlat Karadeniz dizisinden ayrılan Mehmet Ali Nuroğlu'nun pazartesi akşamının reyting rekortmeni dizisi Çukur'a transfer olacağı iddia edildi. İddia üzerine Mehmet Ali Nuroğlu'ndan konuyla alakalı açıklama geldi. Aras Bulut İynemli ve Erkan Kolçak Köstendil'in başrolünde olduğu ve çatışma sahneleriyle sosyal medyanın gündeminde olan Çukur'a transfer olacağı iddia edilen Nuroğlu, böyle bir şeyin söz konusu olmadığını belirtti. Bu durum Nuroğlu'nu dizide görmek isteyenleri üzdü. Peki Mehmet Ali Nuroğlu kimdir? yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde İstanbul'da doğdu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümünde üç yıl birinci sınıfı okuduktan sonra lise yıllarında okul kulüplerinde başladığı tiyatro oyunculuğunu meslek edinmeye karar verdiği için ayrılıp Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne girdi. Devlet tiyatrolarında görev aldı. Konservatuarın üçüncü sınıfında T R T'deki Yuvadan Bir Kuş Uçtu dizisinde minik bir rol aldı. Çağan Irmak'ın yazıp yönettiği Çemberimde Gül Oya adlı diziden teklif alınca İstanbul'a geldi. Salvador Dali Göndermeleri İçimi Isıtıyor adlı tiyatro oyununda oynadı.
Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar iyi seyirler.